Merhabalar sevgili arkadaşlar. Güzergahımızın başlangıç noktasından çıkarken sol sinyal vererek ve sol aynayı kontrol ederek aracı hareket ettiriyoruz. Şeridimize çıktıktan sonra sol sinyalimizi açıp sol aynamızı kontrol edip eğer yol müsait ise bir sol şeride daha geçiyoruz. İleride yol iki şeride düştüğü için sinyal verip ayna kontrolü yapıp bir sol şeride daha geçiyoruz. Artık bu şeritte ilerlerken önümüze gelen ilk ve ikinci ışıklara dikkat ederek sarıda ve kırmızıda geçmemeye özen göstererek ilerliyoruz. Işıklı kavşağı geçtikten sonra şeridimizde ilerlerken önümüzdeki araçlar ile takip mesafesi kuralına uyarak hız sınırlarını aşmadan güzergahımıza devam ederiz. Sağa doğru hafif viraj alırken rampa çıkmaya başlarız. Önümüze gelen kavşağı hemen geçtikten sonra sağ tarafta yokuş kalkışı alanımıza giriş yapmak için sağ sinyalimizi veririz. Sağ sinyal açık bir şekilde sağda uygun bir yerde dururuz. Önümüzde araç yoksa yokuş kalkışı uyarı tabelasına ve dubasına kadar gideriz. Eğer araç varsa kalkış esnasında sıkışmayacağımız bir mesafede dururuz. Durduğumuzda hemen vitesi kontrol edip, kalkış için birinci vitesi alırız, sol sinyal verip sol ayna ile trafiği kontrol edip kalkışımızı sakin ve dikkatli bir şekilde yaparız. Şerit değiştirirken geçeceğimiz yöndeki şerit tarafına sinyal vermeliyiz. Önümüzde sol tarafa mecburi dönüş olan bir viraj var. Sol tarafa dönüşü yaparken geniş ve dışarıdan yapmalıyız. Dönüşü tamamlayıp biraz ilerledikten sonra 25 metre geri geliş alanlarına dönmek için sağ sinyal veririz. Dönmeden önce hızımızı 20 kilometreye indirip sağa doğru dar ve içeriden bir dönüş yaparız. Bu dönüşü de tamamladıktan sonra sağ sinyalimiz otomatik kapanacaktır. Sağ sinyali tekrar veririz ve geri gelme alanlarının hangisi boş ise onda durana kadar sağ sinyal açık kalır. Geri gelme alanının sağındaki ve solundaki sarı çizgileri aracımızı ortalayarak ilerleriz ve numaralı duba aracımızın arkasına geldiğinde dururuz. Sinyalimizi kapatıp, vitesi geriye alıp, sağ ve sol aynalardan geriye gelirken yanlardaki çizgilerin dışına çıkmadan aracımızı düz tutarak 25 metre geriye getiririz. Tekrar kalkış yapmadan önce sol sinyal verip vitesi bir alıp sakin ve dikkatli bir şekilde kalkış yaparız.
25 metre geri gelme alanından çıkınca biraz ilerisindeki U dönüşü bölgesine giriş yapmak için sağa sinyalimizi veririz. U dönüşünden çıktıktan sonra karşımıza paralel park alanları gelir. Park alanına yaklaşırken geriden sağ sinyalimizi verip uygun bir park yerine yaklaşırız. L parktan çıktıktan sonra sağa sinyal verip sağ dar ve içeriden döneriz. Güzergahımızın bu bölgesinde 3. vitesi alabiliriz. 3. vitesi aldıktan sonra 50 km olan hız sınırımıza aşmamaya dikkat ederiz. Beton santralinden sağa dönmeden önce hızımızı düşürüp vitesi 2'ye alırız ve sağ sinyal verip dönüşümüzü yaparız. Rampayı çıkıp düzlüğe geldiğimizde hızımızı 30 km hıza ayarlarız ve ani fren alanında ani fren yaparak dururuz. Durduğumuzda vitesi bir alır sol sinyal verdikten sonra kalkış yaparız. Güzergahımız sol tarafa doğru devam edecek. Sol sinyal verip sol tarafa geniş açılı dönüşümüzü yaparız. Tekrar sol sinyal verip otobüs durağı tarafına yine geniş açılı bir sol dönüşü daha yaparız. Burada yol genişleyip iki şerit oluyor. Biz yolun sol tarafını kullanarak devam edeceğiz.
Hastane kavşağına yaklaşırken geriden sol sinyal veriyoruz. Eğer kırmızı ışıkta durmuş isek vitesimizi bir alıyoruz. Sol sinyalin dönüşü tamamlayana kadar açık kalmasına dikkat ediyoruz. Dönüşü yaptıktan sonra ikinci şeritte ilerlemeye devam ediyoruz. Hastane kavşağından U dönüşü yapmak üzere sol sinyali kavşağa yaklaşırken geriden veriyoruz ve dönüşümüzü tamamlayana kadar sol sinyalin açık kalmasına dikkat ediyoruz. Dönüşü tamamladıktan sonra en ortadaki şeride geçip düz bir şekilde ilerleriz. Kırmızı ışıklarda her durduğumuzda vitesi kontrol edip kalkış vitesi olan birinci vitesi almalıyız. Bulunduğumuz şeridi koruyarak devam edip güzergah başlangıç ve bitiş noktasına yaklaşırken sağ sinyal verip sağ aynayı kontrol ederek sağ şeride geçeriz. Başlangıç ve bitiş noktasına gelmiş bulunuyoruz. Artık son olarak sağ sinyal verip sağ aynayı kontrol edip sağa yanaşıp aracımızı uygun bir yere park ederiz.